Selamlar gençler. Papara ile günlük elli ila yüz T L arasında kazanç sağlayabileceğimiz yeni görev yaparak para kazanma sitesi mevcut. Haydi detaylarına geçelim. Sistemin tanıtımına geçmeden önce birkaç tane duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Birincisi, kanalımda daha çok bu tarz videolar görmek istiyorsanız mutlaka kanala abone olup videoyu da yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İkinci duyurum ise şu şekilde. Bu videoda tanıtacağım platformda bir çekiliş mevcut arkadaşlar. Öncelikle bu çekilişi sizlere göstermek istiyorum. Instagram hesaplarından yapıyorlar arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim platformdan. Ama öncelikle çekiliş varsa da biz tabii ki de oradayız. Şu anda bu videoda arkadaşlar açıklama kısmına bıraktığım linkten Instagram hesabına gidip bu gönderiye yorum yaparsanız, yoruma da arkadaşlarınızı etiketlerseniz yüz elli T L'lik bakiyeyi de kapabilirsiniz. Bu tamamen ücretsiz oluyor arkadaşlar. Sistemin detaylarını geçmeden önce de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten güzel bir çekiliş, tamamen ücretsiz bir şekilde yüz elli T L'nin de sahibi olabilirsiniz. Şimdi platformumuza geçecek olursak biz burada arkadaşlar görevler yaparak para kazanacağız ve bunu yapması da gerçekten çok kolay olacak. Platformumuzun ismi de Yap ve Kazan diye geçiyor arkadaşlar. Doğrudan görev yaparak para kazanacağız yani. Buradan günlük videonun başında söylediğim gibi elli ila yüz T L arasında bir kazanç sağlayabileceğiz ve tamamen ücretsiz olacak. Açıklama kısmında sistemin kayıt olma linklerini de bırakıyorum. Oradan sisteme kayıt olabilirsiniz. İstatistiklerine bakarsak da toplam ödemeleri yirmi üç bin T L'yi de bulmuş arkadaşlar ve bu ödemelerin tamamında paparayı yapabiliyorlar. İsterseniz paparayı, isterseniz de banka hesabınıza bakiye çekim işlemini yapabiliyorsunuz. Hatta lafı da daha fazla uzatmayalım, doğrudan görevleri de geçelim. Sisteme girdiğimizde bize bu şekilde ekran karşılıyor arkadaşlar. Buradan görevleri yaparak para kazanacağız ve yapacağımız işlemler de çok basit olacak arkadaşlar. Buraya ilk girdiğimizde yapacağımız işlem günlük bonus bulunuyor. Günlük bonus kısmına gelip buradan her gün arkadaşlar bonuslarınızı almanız gerekiyor. Tamamen ücretsiz bir şekilde elli kuruşunuzu hesabınıza aktarabilirsiniz. Yani hiçbir şey yapma abi, ayda bak hiçbir şey yapma, gel bu siteye gir. Sadece siteye girdiğin için on beş T L'lik bir bakiye biriktirebilirsin. E bunun yanında bir de görevler yaparsan da her gün on beş yirmi T L'lik görevlerin sonucunda gerçekten cebine güzel bir harçlık koyabilirsin. Bu tarz sitelerden zengin olmazsın ancak cebine harçlıklarını koyabilirsin. Görevler kısmına gelecek olursak da sol taraftaki görev işlemleri kısmına geliyoruz. Yeni görevlere basıyoruz. Burada bizim ekranımıza görevlerin hepsi geliyor arkadaşlar. Çok fazla görevler mevcut. Genelde arkadaşlar Google haritalardan yorum yapmak üzerine veyahut da YouTube videosu izlemek de var arkadaşlar. Ancak ben size ilk öncelikle şu görevi göstermek istiyorum. Yap ve Kazan uygulamasının kendi resmi Telegram kanalı bulunuyor arkadaşlar. Öncelikle bu göreve gidersiniz. Bu görevi yaparsanız da yeni görevlerden de anlık olarak haberdar olabiliyorsunuz. Burada hem görevi yapmış oluyorsunuz hem de yeni görevlerden de haberdar olabilmek için de Telegram kanalına katılmanız da çok iyi olur arkadaşlar sizin için. Burada yeni görevler geldikçe dediğim gibi arkadaşlar anlık olarak paylaşıyorlar. Gördüğünüz üzere bir günde arkadaşlar çok fazla yeni görev geliyor ve yeni görevler geldikçe de bize de tabii ki de daha fazla kazanç sağlatıyorlar. Şimdi burada daha yüksek miktarda kazandıran görevler mevcut arkadaşlar. Bakın burada bir tane Gmail görevi var. beş tane Gmail satarsan sana on T L verdiğini söylüyor. Arkadaşlarını davet edersen on sekiz T L veyahut da Google haritalarda yorum yaparsan beş yıldız verirsen de beş T L kazandırtacağını söylüyor. Buradaki her görev ortalama arkadaşlar beş on T L arasında kazandırtıyor. Bir günde de sizin bu maksimum arkadaşlar Yarım saat bir saatinizi alacaktır. Buradaki görevlerin tamamını yapmanız için arkadaşlar. Bakın hatta şöyle bir tanesine bir tıklayalım. Burada Google harita yorum artı beş yıldız diyor arkadaşlar. Göreve git diyorum. Burada bana bir görev açıklaması vermiş. Hemen burayı bir okuyorum. Sonrasında göreve git butonuna da basıyorum arkadaşlar. Bana burada görev açılıyor. Ancak şu önemli. Buradaki açıklama kısmında verdikleri anahtar kelimeleri kullanmamız gerekiyor. Burada bir tane otel açıldı. Benim burada yapmam gereken arkadaşlar buraya gelip yorumlar kısmına tıklayıp burada arkadaşlar beş yıldız verip bir tane de yorum atmak. Atacağımız yorumda ne geçirmemiz gerekiyor? Oda, kahvaltı, aileye uygun veya otopark sorunu yok tarzında bir yorum atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yorum yazın kısmına geliyorum. Burada mesela atıyorum beş yıldız veriyoruz ve burada yazıyoruz ki odalar çok temizdi. Denize yakın olması da çok rahatlattı tarzında bir yorum atıyoruz arkadaşlar. Yayınla butonuna basıyoruz ve sonrasında buranın da S S'ini alıyoruz arkadaşlar. Yani yorum attığımızda buranın S S'ini alıyoruz ve sonrasında dosyayı buraya yüklüyoruz ve gönder butonuna bastığımızda görev onaylanma aşamasına gidiyor. Yaklaşık da arkadaşlar bir gün sürüyor. Bir gün sonrasında ise hesabımıza anında beş on T L'lik miktarı yatırıyorlar arkadaşlar. Görevler bu şekilde işliyor. Buradan para çekim işlemleri ise arkadaşlar Papara üzerinden oluyor. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bakiye işlemleri kısmına geliyoruz. Bakiye çek yatır kısmına tıklıyoruz ve burada bakiye çek butonuna gelip arkadaşlar ne kadar çekmek istiyorsak onu yazıyoruz. Hesabımızda minimum yirmi T L olması gerekiyor. yirmi T L üzerine çıktığımızda buradan bakiye çekme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Profil kısmına gelip buradan da Papara hesabınızı girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Papara'ya da anında çekim işlemini yapabiliyorsunuz. Videonun başında da söylemiştim arkadaşlar. Tekrardan sizlere hatırlatayım. Sistemde şu anda çekiliş mevcut arkadaşlar. yüz elli T L'lik bir çekilebilir bakiye gönderiyorlar. yüz elli T L de gerçekten çok iyi bu arada. Bu görevde şu anda bugün başlatıldı ve benim izleyicilerime özel olmuş oldu biraz da arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına dediğim gibi linkini bırakıyorum. Buradan Instagram hesabına gelip yorum atarak çekilişe katılabilirsiniz ve çekilişe katılımı çok kolay arkadaşlar. Sistemin ödeme kanıtlarını ise Instagram hesaplarında bulabilirsiniz. Toplamda iki yıldır sürekli olarak ödeme yapıyorlar ve bütün hepsini de kanıtlı bir şekilde Instagram hesaplarında paylaşıyorlar. Hepsine de buradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Videomuz da bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.